Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi sekiz Kasım Perşembe. Hepinize iyi akşamlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bu gece S P K'nın bülteni paylaşıldı arkadaşlar. Bu bültende sermaye artırımları onaylanan şirketler var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on şirketin sermaye artırım başvurusu onaylanmış. Sırayla bakalım. İlk şirket Sasa Polyester. Sasa Polyester'in tahsisli sermaye artırımı onaylanmış arkadaşlar. Burada tahsisli artıracak sermaye beş yüz otuz beş milyon T L. Yani kırk üç nokta iki milyarlık sermaye kırk üç nokta sekiz milyar T L'ye çıkacak. Oyak Çimento'nun iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Oyak Çimento'nun mevcut sermayesi bir milyar iki yüz kırk altı milyon T L'den dört nokta sekiz milyara çıkacak. Europen Endüstri'nin iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. yedi yüz altmış milyon sermaye iki nokta bir milyar olacak. Alkım Kağıt'ın iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Alkım Kağıt'ta yüz seksen üç milyon sermaye yedi yüz otuz beş milyon olacak. Alkım, Alkali Kimya'da bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. yüz elli milyon sermaye üç yüz milyon olacak. Körfez Gayrimenkul'ün bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. altmış altı milyon sermaye üç yüz otuz milyon T L olacak. Martı Gayrimenkul üç yüz yetmiş altı milyon sermaye bir milyar doksan milyon olacak. Bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Peker Gayrimenkul'de de bedelsiz onaylandı. altı yüz altmış dokuz milyon sermaye iki buçuk milyar olacak. Simpaş Gayrimenkul'de de bir buçuk milyar sermaye dört milyar olacak. Simpaş'ta da iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. C V Enerji yüz yirmi üç milyon sermaye bir milyar olacak. C V Enerji'de de iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Yani oransal olarak bakıldığında herhalde en fazla, yani oran olarak C V Enerji'de bir artış olacak. Sonra Alkım Kağıt'ta oransal olarak Alkım Kağıt, sonra Körfez Gayrimenkul. Detaylar muhtemelen yarından itibaren KAP'ta paylaşılacaktır. Yani on şirketin şu anda sermaye artırım başvurusu onaylanmış gözüküyor arkadaşlar. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Bülten bu gece saat yirmi üçü yirmi üç geçe paylaşıldı. Hepinize iyi akşamlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.